Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ayhan. Bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evimizi yapıyorduk. Şimdi şu yemeklerimizi kullanmak için ocak yapacağım. Şunlar çürümüyor değil mi? Tamam. Ben şunları kazalım. Süper. İki tane daha alalım. Tamam. Dön abi geri. Şu ocağı yapalım. Ama sonra yakacak bir şeyler bulmak lazım. Çayı falan yakarız. Buluruz ya. Evet. Buyurun efendim. Ocak. Ocağı da şuraya koyalım. Kırık taş yanıyor mu? Yanıyor mu? Ha, yakmayalım ama. Tamam. Biz şimdi kömür buluruz. Koyun etleri burada dursun. Aramaya başlayalım. Tuttuk. Bir de ne olur ne olmaz taş kılıcımızı da koyalım. Hadi. Hoş, akşam olmak üzere galiba, sabah mı bekliyorum? Neyse. Diyeceğim de buradaymış. Ama bize meşale lazımdır. Şurada köy reis var. Oradan salaklayalım. Mesela şurada bir tane olacak. Ha. Ha. Verin abi. Ver. Eyvallah. <laughs> Hep bedavadan geçiniyoruz. Bu da tamam. 4 tane yetmez. Biraz daha. Yemekler hazır mı? Değil. O. Hacım. Teşekkürler. Tamam. 7 tane. Şimdilik yeter. Hadi bakalım. Başlıyoruz.
Görebildiğim yere kadar bir gideyim. Yani dur. Şuraya koyarak bir bakalım. Tamam, bir şey yok. Güzel. Doğru düzgün bir şey yok. O zaman ne yapıyorum? İlk başta şu tahta kazmayla. Buraları böyle kazmaya başlayalım. Kazıyoruz kazıyoruz, hiçbir şey çıkmıyor ya. Şöyle. Tahta kazma da bitti. Buna yöneldik artık. Şuradan şöyle biraz daha ilerleyelim. Koy abi şuraya biraz daha. Acil demire ulaşmamız lazım. Tamam, buradan aşağı inelim. Biraz daha. Magmaya ulaşacağız birazdan, hala bir maden yok. Tam tersine granit var. Tabii granit değil mi bu? Tamam. Bari bir kömüre falan ulaşalım ya. Devam, devam abi, devam. Bu arada kazma bitiyor. Taşlarla yapacağız o zaman diğerinde. Pardon, bir tane daha meşale koyalım şuraya. Ne yaptığımızı görelim. Aha! Tam kazmam biterken demir madeni buldum. Sonunda. Da az bulduk. Ama demek ki doğru yoldayız. Şuralardan birazcık devam edelim. Ya da birazcık aşağı doğru kazalım. Hiç kömür bulamadık ya. O demirleri işlemek için.
Hah, biraz daha demir. Şu dörtlüyü de açalım. Şu ikiliyi de kıralım. Tamam. Bugünlük yeter. Şimdi size kazdığım madenden şöyle göstereyim ne var ne yok. Burayı fazla kırmışım. Ay. Böyle devam ettik. Ah, kömür. Oo, bayağı kömür ama kazmam bitiyor. Neyse, toplayabildiğim kadar. Eyvallah. Buradan devam. Burayı da zaten köylü reisler yapmış. Ana, akşam çok fena. Bulmam lazım şimdi. Nerede? Ha? Yardır. Yardır, yardır. Hop. Hop. Uyu abiciğim. Tamam. Şimdi ne yapalım? Bir tane kömür koyalım. Bunlar pişe dursun. Hatta bir tane, ay. Bir tane koyalım. Bu işini görür. Ben de o sıra ne yapayım? Biraz daha odun alayım. Şu evin çevrelerini falan tamamlayayım. Yeni şeyler yapalım. Şöyle bir 20 tane yapayım, tamamdır. O maden inşallah şöyle bir elmas falan bulursa süper olur. Hadi abi. Üşenmeyeceğim. Baltam bitesiye kadar kıracağım. Hadi bakalım. Aman tanrım. Odun kesiyordum, bir anda götüme ok yedim. Allah geber. Ah. Zırhım var oğlum benim. Sen kimsin? Ezme. Ne kesiyorum ben ya? Şu. Zaten son bir odunum falan kaldı almak için. Yani. Açıl abi, odunu istiyorum. 38 tane oldu. Evi yakmaz ha.
Bir dakika. Buralara cam koyacağım. Şimdilik şöyle yapıyorum. Yaratık, zombi, o bu atlamasın diye. Aralara bir boşluk bırakarak koyuyorum. Sonra o odunlar dahil, tahtalar dahil her yere cam döşeyeceğim. Bayağı bir birikimimiz olmuş. 14 tane toplamışım yine, fena değil. Tak. Böyle, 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 böyle. Tamam, şimdilik şöyle dursun. Pişti mi? Bir tane kalmış. Önemli değil o kadar. Eyvallah. Şimdi koy 3 kömürü de yapıştır demirleri. Ben de o sıra ne yapayım? Şu sandıklara şu taşları falan koyayım. Eğer ölürsek taşlardan yürüyeceğiz. Bir de ne olur ne olmaz. Şu çiğ koyun etimizi de koyalım da. Şu fidanımız var. Demir kalsın şimdilik elimizde. Şunları da koy. Ha, böyle basınca olmuyor zaten. Tamam. Şimdi ben çit mi yapsam? Böyle etrafı şey yapmak için. Bir de şu çevreyi biraz düzenleyeyim ben ya. Tamamdır arkadaşlar. Demirlerimiz hazır. Şimdi geçelim şuraya. 12 tane yeter. Tamam. Şimdi ilk başta bir kendimize zırh yapalım. 2 tane şey yapacağım. Kazma yapacağım. Tamam. Hop. Kabul et. İptal mi ettim lan? Aynen, onu iptal etmişim. Bir tane kazma daha. Ha, eyvallah. Takalım şimdi. Zırhımızı tamam, güzel. Kılıç da elimizde. Tamam. O zaman arkadaşlar bu bölümün de sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Daha fazla Minecraft videosunu görmek istiyorsanız ve diğer videolarımı da takip etmek istiyorsanız abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.